Merhaba arkadaşlar, Burak G T A beşlerin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir G T A beş moduyla beraberiz. Uzun zamandır G T A beş modu çekmiyordum. Fakat güzel bir G T A beş modu olunca dayanamadım efendim. Karşılarınızda, karşılarınızda değil, karşınızda Thor modu. Evet, gördüğünüz gibi bizim Franklin artık Thor güçlerine sahip. Hem Franklin hem Thor. Aynı zamanda kendisi yeri geldiğinde bir maymuna da dönüşebilmekte. Çok esrarengiz güç, güç, konuşamadım. Çok esrarengiz güçleri var efendim. Görüyorsunuz elimizde Thor'un çekicini tutuyoruz. Evet, bu Thor'un çekici ne işler yapıyor, neler yapıyor şimdi zaten göreceğiz. Ee, gerçekten güçlü bir çekicimiz var. Aynı zamanda Thor tabii ki uçabiliyor. Fakat çok enteresan bir şekilde uçarken e, paraşüt takmayı ihmal etmiyor efendim. Gördüğünüz gibi. Her şeye rağmen Thor da olsa e, eşeğini sağlam kazığa bağlıyor. Eşeğini sağlam kazığa bağlıyor. Böyle bir adam. Evet, şimdi Thor'cum, canım benim, şuradan aşağı bir atlayalım. Şuradan aşağı bir atlayalım. Bir bu şehir bir Thor'un gerçek yüzünü bir görsün ha. Thor'un gücünü bir görsün ya. Şöyle dur lan, şu helikoptere kafa atabilir miyim acaba? Nerede o helikopter? Bak helikopter şurada baba. Helikoptere kafa atmaya geliyor. Bekle lan helikopter, geliyorum lan yanına. Tamam, helikopter şurada abi. Şöyle bir dönüp. Yalnız helikoptere kafa atarsam <laughs> on numara olur ha. Helikopter! Aa! Evet, kafayı atamadık galiba. <laughs> Neyse abi dur, şöyle müsait bir yere. Nereye inelim? Şuraya inelim bak, şuraya. Oo, oo, oo. Tamam. Selamünaleyküm gençler. Ulan sigara içmek sağlığa zararlıdır. İçmeyeceksiniz demedim mi lan ben? Demedim mi lan? Hadsiz kadınlar sizi. Yalnız şuna bak, ne biçim koyduğu yerde iz çıkıyor arkadaşlar. Adam olacaksınız. Kendinize geleceksiniz lan. Evet, şöyle aslında bunu daha güzel bir hale getirmeleri lazım abi ya. Bu Nice Play modu hala çok iyi değil. Çekicimi alayım. Çekiç. Heh. Thor'un çekici de on numara ha. Bak şimdi, bak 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 bak. Gel buraya, gel buraya. Vuramadım. Şimdi vuracağım. Huu! İşte Thor ve Thor'un müthiş çekici. Gel bakayım baba. Abi vuramıyorum. Vurmakta hafif sıkıntılarım var. Hafif sıkıntılarım var. Ama şuna gelişine bir tane çakarım diye tahmin ediyorum. Dur. Sen nasıl Thor'a vurursun? <laughs> Thor'um lan ben. Ulan sana ben tor toracağım. Dur şuraya ortaya bir tane koyarsam herhalde hepsi yamulur mu ki? Şuraya bir sağlam vurmam lazım arkadaşlar. Şuraya şöyle bir... Ya vurmakta sıkıntılar. Bu evet, biraz dokundurdum uçağdan. Şuna da bir tane. Huu! Tamam, bunu da uçurdum. Şu ortaya bir tane koyabilirsem. Bu arada Thor'un gücünü arttırabiliyoruz. Yani aslında tamamen olay çekişte çekiçle. Eee... Woo! Ulan bağırıp durmayın lan! Zıvanadan çıkarttınız adamı. Bana bak bana. Ya. Tamam gitti, şu aracı da bu uçurayım. Araç uçuyor. Oha! <laughs> Oğlum araç nereye gitti lan? Evet arkadaşlar, o aracı fazla uçurduk galiba. O sonuncusu. Oha, bu gözlerimin önünde patladı lan. Sonuncusu fazla, şuna vurabilir miyim? Aa, hızlı gitti abi. Dur şunları bir uçurayım baba. Gelin bakayım buraya çocuklar. Aa, oo, buradan buna bir koyuyorum hepsi gidiyor abi. Şunu bir itebilir misin Thor? Abi. <laughs> Sonuncusunu yine uçuşu süperdi ya. Dur şunu bir, şu helikopteri yakalayayım kaçmadan. Dur dur dur. Abi ya fazla uçtuk ya. Fazla uçtuk. Ta nereye uçtuk ya? Nereye gidiyorsunuz lan? Abi herkes benden kaçıyor ya. Acaba Thor'un bu çekiciyle neleri uçurabiliriz ya? Şuna bir vurayım bakayım. Aa! Ya! Rezil Thor. Kazma Thor'un maceraları. Gerçekten Franklin Thor'luk konusunda çok başarısız bir isimsin ya. Bu da tepemizde geziyor ha. Dur şunu bir daha bir. Oo, abi ta nereye uçtu gördünüz mü? Oğlum ta nereye uçuruyor? Bak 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 bak. <laughs> Abi uçtuğu yere baksana. İnanılmaz uçuyor ya. Aa! Yalnız tabi bu paraşütle inme işine bir alışman lazım Thor'cum. Sen çok bozdun ha. Aa, bacağımı kopardın lan. Thor'un haşmetli bacağını nasıl koparırsınız ya? Thor eline silah alma, sana hiç yakışıyor mu? Thor'sun sen. Abi bu iniş konusunda gerçekten çok zorlanıyorum ya. Nice Flame modu ne kadar uyuz bir mod ya. Yine iki tane üç tane modun birleşmesinden oluşuyor arkadaşlar Thor modu. Uf. Bu da bize pis çarptı ha. Dur ben bunu bir... Dayı bana niye çarptın? Bana niye çarptın koçum sen? He? Tamam, çok güzel bir uçuş tam on ikide. Şunları da bir uçurmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Şuraya bir gelin bakayım. Woo! Acaba trene karşı koyabilir miyiz bunu ya? Uçağı falan ne yapabiliyoruz acaba? Hemen gidip göreceğiz. Şuna da bir vuralım. Yalnız Thor öyle bir vuruyor ki kendi vuruşundan kendi etkileniyor. Ne biçim bir Thor bu ya? Kazma Thor. Ne? Dur şunu da uçuracağım dur. Gel lan buraya. Ya. Bizim Thor'un gücünü uçaklarla bir deneyelim bakalım ne olacak. Evet, bu Thor geçirmez bir uçak herhalde. Buna niye bir şey olmuyor lan? Çok enteresan arkadaşlar. Bu uçağa hiçbir şey olmadı. Dayı senden çıkaracağım bunun hırsını. Şuraya bir uçayım abi. Güzel aslında, iniş sistemini biraz çözdüm gibi. Yok, çözememişim. Şuna yedirebilecek miyiz? Buna da yedirebileceğimizi zannetmiyorum ama. Gerçi bu araçlar oyunda zaten hasar almayan araçlar ya. Ondan bunlara bir şey olmuyor galiba. Baksana abi, buna vuramıyorsun bunlara. Baksana hiçbir şey olmuyor. Benim elim ağrıdı lan. Aa, büyük uçak geliyor bak, ona da bir deneme yapabiliriz. Şuna bir vuralım. Şuna vur Thor. Thor bu ne? Bu ne rezalet Thor, uçur şunu. Uçursana bunu, niye uçuramıyorsun? <laughs> En son uçurdu. Ah ah kırdın diye uçuruyor abi.
Dur bakayım şuna da bir gidip vuralım bakalım şundan olacak. Bu uçak bayağı büyük. Bu bayağı bir pusu uçar gibi de geliyor ama. Göreceğiz. Gel gel. Gel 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 gel. Çok güzel geldim be. Tam gelişine be ha. Buna var ya tam gelişine vururum ben abi dur. Tam gelişine şöyle. La! <laughs> Üstümden geçti abi. Şuradan bir tane vur artık. Oğlum bir uçağa vuracaksın. Kazma Thor. Kazma thor modu. Abi bu uçağı vuramadı. Bu ne kazmaymış ya. Huu! Abi nasıl zıplattı be? Üstüme geliyor. Şuradan bir tane daha vurabilir miyim ki buna? Abi paso uçabiliyor. Uçurabiliyor. Top gibi sektiriyor. Ama kendisi bile etkileniyor. O kadar güçlü bir şiddetle vuruyor ki Thor'un çekici modu. Resmen Thor modu değil, Thor'un çekici modu oldu bu ya. Dur şuna bir tane daha şuradan vuralım. Abi <laughs> top gibi sekiyor uçak ya. Uçağın haline bak abi. Dur bir tane de şuradan vuruş yapalım şu uçağa dur. Ah. Vallahi baba. Uçağı, uçağı uçurabiliyoruz evet. Onu anlamış olduk. Uçağı uçurabiliyoruz. Bir tane de şuradan vurmak lazım şuna. Helikopter de geliyor. Bir de askeri alanı basalım bakalım buna. Tanklara karşı da etkili mi? Her şeye karşı etkili galiba. Treni deneyelim. Bir de e, askeri üssü deneyelim. Orada ne olacak ona bakalım. Şuna bir daha vurayım. Şuradan vurayım yandan. Oo, yandan vurunca bayağı acayip uçtu ha. Dayı nereye gittin lan? Ha oraya gitmiş. Abi uçak anca bu kadar uçurabilirdi herhalde. <laughs> Hadi gidelim askeri üsse. Ne haber lan uçak? Şu uçağın üstüne inebilir miyim acaba abi ya? İnersem çok tatlı olmaz mı? Dur şu uçağın üstüne düşüp havada bu uçağı patlatabilirsem efsane olacak ha. Şöyle bir gelelim uçağın yanına. Evet çok güzel. Uçağımıza çok güzel bir şekilde yaklaştık. Uçağa iyi bir yaklaşım devam ediyor. Hayır hayır. Hayır Thor. Thor. Kazmasın Thor. Thor sen bir kazmasın. Evet Thor'la olay yerine geldik. Şimdi bakalım deneyelim, denemelerimizde girişimlerimizde bulunalım neler olacak. Tanka falan gücünün yeteceğini düşünüyorum. Yani bizim Thor'un gücünün yetmediği değil fakat bir geri zekalılık durumu var. Baksana yine mala bağladı bak. Kazma Thor modu. <laughs> Ha dur. Uçaktan başlayalım abi. Oradan tank mank alayını patlatırız. Lan! Paraşütlü Thor. Şunu bir önce bir şu uçağı bir uçur. Hadi bakayım koçum. Bu musun sen? Wow! Abi abi aynı şey oluyor tam. Ümitlerin karardığı o anda birden dellenmesi sonucu. Oha oha. <laughs> Abi dur, müsait bir yerde dur. Tanka dikkat. Tanktan indi lan adam yanıma gelince. Manyak mısın lan sen? Dur bir şuna vurayım dur. Woo! Abi ucundan dokundurdum ha. Dur bakayım şöyle yandan vuralım. İçinde adam var mı lan bunun? Yalnız tankı uçuramıyor abi. Her şeyi uçuruyor, tankı uçuramıyor ha. Bombayı yedik birinden yalnız. Abi tank kalkmıyor ya. Uçağı bile o kadar uçurduk. Oha, tank kafa yedi. Baksanız abi. Vallahi tanka bir şey olmuyor müdür. Thor senin çekicin gücü her şeye yetmiyormuş koçum ya. Arkadaşlar oyuna adam akıllı bir Thor modu yok. Maksimum bu şekilde yapabiliyorsunuz. Onun dışında abuk sabuk Thor kostümleri var ama onlar da çok kötü. Woo! <laughs> Bu sefer bayağı uçtu. Ya gücü her şeye yetiyor ya. Ha. Sadece aman babam ne yapıyorsun sen? Helikopter, şu helikopteri kaldırabilecek miyiz bakalım, ona bakalım. Bir de helikopter e, treni deneyelim de treni kaldırabileceğini, trene vurabileceğini zannetmiyorum. Yani şeyden sonra, çünkü tanka gücü yetmedi abinin. Abi şurada nasıl çarpıyorsun ya? Dur lan, şunun altından çıkmam lazım. Hah. Ya kardeşim bir durun, ben patlatacağım onu ya. Rahat bırakın lan. Huu! Oha uçu, uçağı ne kadar çok uçurdum lan. Abi uçağı çok sağlam uçurduk ha. Dur bir tane de şuna vuralım. Gel bakayım buraya. Kazma kazma. Vur şuna. Lan vur şuna. Nereye kaçıyorsun? Kendini patlatacak bak bak. Ha. Vur vur gel. Heh. Ah. Yok arkadaşlar, tank, tankta etkili değil. Bizim Thor tankta etkili değil. Müsait bir yere iner misin canım? Heh. Dur şuraya da gidelim. Şuna da vuralım. Oradan da şeye gideceğim abi. Ya, ya trene gideceğim. Treni deneyeceğim. Woo! Uçağın, uçağın var ya. Oha çatı matı yıkıldı lan galiba. Ulan nasıl yıkıldı? Havada mı kaldı? Ne olduysa çok acayip yıkıldı ha. Sakin olun çocuklar. Sakin olun. Millet önümden atlıyor manyaklar. Oo, ters takla attırdık ha. Şuna vur. <laughs> Tank tank öyle kalıyordu lan. Şuna vuralım. Oo, bu da pis uçtu be baba. Tamam abi, burayı da attık. Şimdi aynen gidelim. Ve ee, şey deneyelim. Helikopteri. Aman helikopter be. Tren. Dum tarim darim dan da. Hım darim darim dan da re ra re ra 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 ra. Haydi vur. <laughs> Ulan trenin bizi getirdiği hale bak abi. Ya sen nasıl Thor'sun ya? Ya bir tane vur ya. Abi böyle bir kazmalık olamaz ya. Yüzyılın kazması yemin ediyorum ya. Ya sen Thor musun? Dur şuraya önüne bir geçelim dur. Hah. Çabuk kalk. Haydi Thor. Şuradan bir tane vururum ben bu sefer ha. Lan vur şuna. Ha. Yok abi hiçbir şey olmadı. Tren bana mısın demiyor ya. Bir taktik daha var. Şu araya atlayıp orada kapışmayı denesek. Şu arası var ya. Şuraya bir atlamayı denesek. Başarısız olduk. Bir daha deneyelim. Çabuk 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 çabuk. Zıpla. Şurada, şurada aç paraşütü. Haydi gel. Güzel. Yok yine olmadı abi. Şurada ama üstüne doğru atlayabilir miyim lan acaba? Heh. Tamam istediğim yere çıktım abi tamam. Şimdi burada bir deneyelim. Yok lan bu trene hiçbir şey olmaz ya. Bizim Thor Thor yine kazma çıktı arkadaşlar. Bizim Thor yine kazma çıktı. Dur bakalım gidip şeyden ana ee, baş vagondan yapalım motorun bulunduğu yerden. Yok abi bana mısın demiyor araç ya. Hiç umurunda bile değil baksana şoförün. Şoförün dünya umurunda değil ya. Şuraya inmem lazım. Şöyle inebilir miyim buraya? Hah indim tamam. Yok abi hiç. Adama baksana, adamın dünya umurunda değil ya. Dünya yanmış bitmiş bana ne diyor ya. Ya arkadaşlar bu modumuzun adı Kazma Thor modu. Baksana hiçbir şey olmuyor baba ya. Bana mısın demiyor ya. Vuramıyorsun lan bazı yerler hatta. Vur vur vur. Thor. Vur Thor. Ya arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugün sizlerle Kazma Thor modunu inceledik. Bu videoyu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.